Ay Mantis yeni bir araba geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Rocket League videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar farklı bir challenge videosuyla karşınızdayım. Challenge'ımızın içeriği ise eğer gol yersek video 0.1 saniye yavaşlar adlı challenge ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada daha fazla bu tarz challenge'ların, daha fazla Rocket League'in gelmesini istiyorsanız aşağıdan video like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. İçerik çok basit. Eğer gol yersek arkadaşlar video 0.1 saniye yavaşlayacak. Yani gitgide yavaşlayacak videomuz. Bu biraz zorlu ve riskli bir challenge. Eğer gol az yersem 2 maç atacağım. Eğer çok gol yersem mecburen bir maç atacağım arkadaşlar. Ondan öncesinde garaj deyip sizlerle beraber kutu açmak istiyorum. Kutuları biriktirmiştim. Kutuları sizlerle beraber şöyle açmak istiyorum. Bir dakika. Şöyle rezerve aldık ya, bunu patlatalım. 2 tane sport drop'tan. Bakalım video şansımızda hep araba geliyordu. Araba çıkarabilecek miyiz? Oy, Shark Bite. Güzelmiş bu ya. Sport dropper çıktı. Güzel. Kullanabiliriz belki ileride. Open drop deyip patlatıyorum. Yeni item çıktı en azından. Hadi bir araba ver be Epic. Bam. Evet. Şef şapkası. Bu da yeni item. Bu neymiş ya, biz bunları şeyden alalım, arşiv. Arşivden çıkarım bunları ya. Ve 3 tane de Golden Trophy'den patlatıyorum. Böyle. Bam. Hadi be. Güzel bir şey ver Epic. Ay Mantis. Yeni bir araba geldi. Abi her videoda olduğu gibi bu videoda da başardık abi. Yeni bir araba Mantis geldi. Mantis'te bu arada video çekebilirim. Mantis fena durmuyor. <laughs> Türkçesi de biliyorsunuz ki peygamber devesi diye geçiyor. Mantis'in tipi de zaten benziyor böceğe. Güzel güzel. Abi o zaman bir tane de egzotik patlatalım. Open drop diyorum. Haydi bir araba daha. Bam. Yamane. Yeni item. Yine bir lastik. Güzelmiş ya bu arada. Abi son patlatıyorum. Hadi bakalım. Yine araba bulduk arkadaşlar. Bulmadık demeyiz ya. Her videoda olduğu gibi. Bam, ne geldi? Ha, boost geldi. Bu da yeni item. Hayret abi. Ama purple güzel abi. Çıkardığımız tüm her şey yeni ürün. Buna sevindim açıkçası. Şöyle Mantis'e bir bakalım mı? Nerede bizim Mantis'imiz? M, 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 M.
Nerede Mantis? Heh. Mantis burada. Abi Mantis iyi duruyor bu arada ya. Mantis'le maçlar atalım mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. O zaman seriden maçımıza geçelim. 1 vs 1 dereceli modunda yapacağım bu challenge'ı. Eğer gol yersem video 0.1 saniye yavaşlayacak. Evet, içeriğimiz, temamız, challenge'ımız bu. Rakibe baktık. Altın 3. Haydi bakalım abi. Gol yemememiz lazım. O yüzden dikkatli oynamakta fayda var deyip gol yiyorum değil mi? Dakika 1'de. Bu kadar erken olmaz ama. Yani 1 vs 1'de bir de çok gol oluyor. Bakalım hayırlısı olsun. Ne olacak? Çok merak ediyorum açıkçası ya. Adamda ne var araba olarak tam göremedim. BMW 1 serisi mi o ya? Reis'te 1 serisi var bile. Almış roket sesi. Güzel. Defansif oynuyor. Tamam. Oyunu güzelce okumamız lazım. Ki gol yemeyelim. Bakalım. Gel kral. Rakibi tanımaya çalışıyorum şu an. Yani kontra atağa çok şey yapamıyorum ama hop sana bir vurdum şöyle ufaktan. Gol yemeyelim. Lütfen. Aman aman abi ya. Sıkıntı. Evet, video şu an 0.1 saniye yavaşlayacak arkadaşlar. Bu arada Sandro da sezonu 16'yı platlamış benim gibi. Bakalım. Yani rakibimiz öyle kolay birisi değil. Ve dereceli de yapıyorum arkadaşlar bu challenge. Zaten zor bir challenge. Üstüne dereceli de yapıyorum ki hani daha da challenge hissedelim diye. Aman. Aman abi aman. Evet, güzel gidiyoruz. Şöyle boost'umu aldım. Tak zıplattık. Reis'i çalım da yapamadık ya. Durum 1-0. Şöyle bir vücut şuna. Üstünden atladık. Topumu attım. Direkt olacak tabii ki de. Direkt olmazsa zaten şaşırırım ben. <laughs> Şanssızlığımız burada da devam ediyor. Sorun değil, sorun değil. O gol oldu. Dur mu? Aa, gol, evet. Güzel. Güzel. Durum 1-1. Ama videomuz şu an 0.9 hızıyla devam etmekte.
Gol yememem lazım ki <laughs> daha da yavaşlamasın. Benim için de çok zor. Videonun renderini aldığımda bayağı bir sıkıntı yaşayabilirim eğer fazla gol yersem. Kolay olmayacaktır. Aman abi. Aman. Ya Allah'tan adam kaçırdı. Benim dengem bir bozuldu ama. Güzel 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 güzel. Şutunu attı. Tamam, süper. Şutumu attım. O da tuttu. Eyvah eyvah. Hayır ya. Abi bu kadar yani diyecek bir şey yok bakın. Çok iyi ya. İyi attı golü. Şu an video 0.8 saniye kadar yavaşladı. Bu gidişle tek maç atacağız. Evet, öyle duruyor. Olsun, sıkıntı yok. Kazanalım da. Hop, iyi çıkardık. Aha, ataktayım ama hiç boostum yok. Hadi. Ah be, çıkardı. Hadi be. Abi kazanmak istiyorum ya. Vallahi güzel kontrol. Adam boost almaya gitti. Süper. Durum 2-2. Abi o boost'u almaya gitmeyecektin. Yani ben senin önündeyken sen o boost'u alamazsın. Onu ben de çok yaparım ama hadi be, şunu yenelim. Geldi. Tam istediğim toplar. Hadi. Adam da iyi tuttu ama acı. Adamın hakkını verelim. Ben seni patlatabilir miyim? Biraz patlatamadım ama dengeni manyak şekilde bozdum. Kaleye gidiyorum. Gole gidiyorum. Of be, çok iyi 3-2.
Abi daha yememem lazım artık. Yoksa video çok uzayacak. Yani videonun süresini düşünerekten bir şey yapıyorum. Hadi kral çık artık. Çık. Çık oyundan bir şey yap. Ama sağmaz daha. Bir dakika var. Bir gol daha atarsam çıkar ama. Ah be, çok kötü oldu. Aa eyvah, üstüne patladık bir de. Hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı. Tuttum abi, böyle bir şanssızlık olamaz. Olamaz abi, olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Topu tuttum, yine içeri girdi ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. İki kere çarpmış hem de bana. 4-3. Video 0.7 saniyede şu an. Öyle ilerliyor yani. Daha yememem <laughs> lazım. Yoksa harbi çok sıkıntıya düşecek. Aman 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 aman. Hadi hadi. Üstüne gol attım, süper. Ama yani kazanmak ayrı bir durum. Şu an şeye bakıyorum ben. Gol yememeye bakıyorum. Şu an video 0.7'de çünkü. Size. Aman aman abi aman. Süper. Süper. Boostum yok ama süper. Güzel. Tamam. Ben seni bir patlatabilir miyim? Patlamadan olsun. Tamam. Hadi şunu almam lazım. Bunu kazanmam lazım. Süper. Süper süper süper. Evet. Bir de gol mü? Bir de gol mü? Bir de gol mü derken adam hakkıyla çıktı. Tebrik ederim. Evet, kazandık arkadaşlar. Fakat 3 gol yediğimiz için videoyu 0.7 saniyede bitirmiş olduk. Yani 0.3 saniyelik bir kaybımız var. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla Rocket League'in gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.